Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, İsrail'in Gazze saldırılarını kötülüğün başyapıtı olarak tanımladı. Batı ülkelerine destek verdikleri için, Amerika Birleşik Devletleri'ne uçak gemisi gönderdiği için de tepki gösterdi.
Kötülüğün başyapıtı olarak, kötülüğün dünyada şimdiye kadar Hazreti Adem'den bu yana insanoğlunun yaşadığı en büyük kötülük senaryosu olarak İsrail maalesef Gazze'deki insanları ölüme mahkum etmek üzere kollarını sıvamış vaziyette. Sadece orada o katliamı yapan, o soykırım boyutlarına ulaşmış olan katliamı yapanlar sorumlu değildir. Batı ülkelerinde nasıl destek verdiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri en büyük uçak gemisini buraya niye gönderdi? Madem gemiyi göndermeyi biliyorsun da bir gemi insan, insanlar için tıbbi malzeme, ihtiyaç malzemesini getir de Gazze'nin limanları var. O limanlardan o malzemeleri soksana.